Tarih yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi bir, yer Uganda'nın Kikuubo bölgesinin Kamususu köyündeyiz. Yardım Eli'nin organize etmiş olduğu Şükrü Polat isimli su kuyumuzun açılışını yapmak için bugün burada toplanmış bulunmaktayız. Uganda kırk üç milyon nüfusa sahip ve maalesef bu nüfusun yüzde otuz beşlik kısmı, yani on iki milyona yakın bir kesimi temiz sudan mahrum bir şekilde yaşamakta. İçinde bulunduğumuz Kamususu köyü ise Uganda'nın Kikuubo bölgesinde yer alıyor. Kikuubo Uganda'nın kuzeyinde yer almakta. Bu köyümüzde iki yüz elli hane ve yaklaşık sekiz yüz kişi yaşamakta. Bu görmüş olduğunuz abilerimiz, ablalarımız, size şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi çoğunluğunu çocuklar ve bayanlar oluşturuyor. Bu kuyu yapılmadan önce yaklaşık iki kilometre ötedeki bir bataklıktan su ihtiyaçlarını gideriyorlardı. Yani şu görmüş olduğunuz bidonları doldurmak için iki kilometre gidip iki kilometre dönüyor, toplamda dört kilometre yol kat ediyorlardı ve bu suyu da bataklıktan temin ediyorlardı. Allah'ın izniyle, sizlerin de yardımıyla inşallah bugün bu müşkilatlardan kurtulacaklar. Allah sizlerden razı olsun. Allah hayırlarınızı, niyetlerinizi, ibadetlerinizi kabul eylesin inşallah.
Amin. من عذاب جهنم. آمين. من عذاب القبر. آمين. من فتنة
Esselamu Aleyküm. Tarih otuz Aralık iki bin yirmi bir. Yer Uganda'nın Kikuubo bölgesinin Çibalaru köyündeyiz. Yardım Eli'nin organize etmiş olduğu Emine Pektaş isimli su kuyumuzun bugün açılışını yapmak için burada toplanmış bulunmaktayız.